Herkese yeni vlogdan merhabalar. <laughs> Bugün günlerden pazar ve biz Ödemiş Gölcük Gölü'ne geldik. Çok güzel manzarası var. Size şimdi birazdan burayı göstereceğim. Çok güzel, bakar mısınız? Hadi gezelim. Şimdi bu gölü böyle bütün çevresini dolaşacağız. Sizi de getireceğim tabii. Burasını biz çok seviyoruz. Yazın ayrı, kışın ayrı, sonbaharı ayrı güzel. Şu renkleri umarım böyle görebiliyorsunuzdur. Çok güzel. Burası çok güzel. Çok güzel. Bakın her yere yapraklar dökülmüş. Tam bir sonbahar. Hadi gel. Burada tam şu noktada şurada hatırlıyor musun? Bir yere haftasonu gelmiştik bir kere. Kahvaltı yapmıştık. Burası çok kalabalık bir yer yoktu. Bu parkta girip kahvaltı yapmıştık. O zaman biraz fotoğraf çekelim. Göle doğru yürüyüş yapalım hadi.
Renkler çok güzel gözüküyor. Yine konuşmuyorum. Bana kızıyor. Hem telefondan çekiyormuşum hem oradan çekiyormuş. Yine konuşmuyorum.
Üşüdün galiba.
Hayır, üşümedim. Kahve içelim hadi. Bir sürü güzel fotoğraf çekildik ya. Şu manzarada güzel fotoğraflar çıkmaz mı? Şimdi size ortamımızı göstereyim. Bakın. <laughs> Sandalyelerimizi attık. İşte sandalye masanız olduğu zaman her yerde istediğiniz zaman her yere atabilirsiniz. Bu tabii ki de Stanley'in bu termosunu hiç yanımızdan ayırmıyoruz. Kahvelerimizi buna demlemiştik. Fincanlarımızı getirdik. Şöyle kruvazanlarımızı da aldık yanımıza. Güzel bir keyif. Hadi kahvelerimizi koy dostum.
Hadi içelim.
Bir kahve içelim şöyle güzel.
Oo.
Oh, mis gibi. Skiller Süpermen. Hmm. Vallahi çok keyif. Oturayım. Oturayım bari artık.
Kruvasan yeme sanatını öğreteyim size.
Kruvasan ne?
Kruvasan yeme sanatı.
Hadi göster.
Kruvasan öyle hemen yenmez.
Elimden gözükmüyor yalnız.
Kruvasanı açıyorsun. Önce poşetin ağzını açıyorsun.
Arı.
Bir şey olmaz öyle. Kruvasanın önce poşetini açıyorsun. Tamam mı?
Hı.
Bunu şişmanlar bilir, zayıflar bilmez. Sonra en altından eziyorsun.
İçindeki çikolatası çıkıyor değil mi?
İçindeki çikolata <laughs> dağılıyor.
Çakal kahvesi. <laughs> Bu gerçek kruvasan değil ki bu zaten ya.
Öbür türlü çikolata, öbür türlü çikolatayı ortasına damlatıyorlar. Başında sonunda hiçbir şey olmuyor.
Aynen. Küçücük bir şey var zaten içinde.
Tadı olmuyor. Bunu şişmanlar bilir.
Hadi ye bakalım. Pişmanlar bilir. Aynen. <laughs> Ah ah. Evimizin altında Leon vardı da biz mi kruvasan almadık? Vay anam. Neyse. Buna da şükür.
Oo, kahve çok güzel olmuş.
Evet, kahvemiz çok güzel olmuş. Hmm. Çok keyif. Burası çok güzel.
Renkleri umarım görebiliyorsunuzdur. Çok güzel. Umarım ileride şu, şöyle göstereyim size. Şu karşılarda gördüğünüz yerlerde karavanlar var. Birazdan yürüyeceğiz şimdi oraya doğru da. Bütün insanlar karavanlarını çekmişler oraya. Muhtemelen konaklıyorlar. O kadar güzel ki. Bizim de bir gün olur mu karavanımız Kaan Kırkım?
İnşallah.
Düşüncelerimiz var. Düşüncelerimiz çekme mi alalım? Neydi diğeri? Motokaravan.
Motokaravan.
Motokaravan mı alalım? Kendimiz mi yapalım ileride?
iki üç tane az ayakkabı alırsan alacağız.
Ondan vazgeçemem aşkım ya. Ayakkabısız asla.
Aya
Bakalım inşallah bir gün sizinle de böyle artık bu vlogların devamı.
Ayakkabıları satıp ev mi alsak?
Düşünsene çok güzel olur. Vlogları böyle kamera, şey kamera diyorum. Karavanla böyle çektiğimizi, karavan hayatı. Çok istiyoruz ya. Dua edin bizim için de alalım güzel bir karavan kendimize. Şimdi biz şu kahvenin tadını biraz çıkaralım. Arkadaşlar. Yürümeye geçeceğiz zaten. Yürürken yine açarım sizi. <laughs> Biz hala oturuyoruz. Güneş çıktı birazcık. Bakın. İkinci bardağımız. Kahve. Arkadaşlar Instagram'a hikaye koydu. Dakika başı bakıyor kim baktı diye.
Yüklendi mi diye bakıyorum ya.
<laughs> Canımın içi. Uyuyacağım şimdi. Uykum geldi. Yürüyelim birazcık.
Dur ya, çok güzel oldu ortam.
Kalabalıklaştı değil mi bayağı burası? Size bugün bol bol manzara. Şimdi arabaya çantalarımızı bırakmaya geçiyoruz ama size şöyle göstereyim. Bakın şöyle yolun kenarında yemek yiyip böyle piknik yapabileceğiniz yerler de var. Şu an her yer sonbahar. Şurada restoran kafeleri var. Tam gölün kenarında. Gelirseniz buraya. Ne oldu?
Gel ben koyayım. Arabaya koyayım.
Hı, geliyorum ben de.
Bak koy sen.
Göl hemen şurada kaldı. Şimdi arabaya doğru gidiyoruz. Sandalyelerimizi bırakıp yürüyüş yapacağız. Bizi takip eden bir tane minoş var. Gel. <laughs> Hadi beraber yürüyelim. Gel. <laughs> Şimdi az önce şu karşı tarafta oturduk. Şimdi yürüyerek gölün diğer tarafına doğru geçtik. Yürüyoruz şimdi. <laughs> Kruvasan yiyelim mi? <laughs> Yolluk aldım kendime kruvasan. <laughs> Pembecik.
Renkler ne güzel.
Çok güzel hem de. Bugün bol bol renk, doğa. <laughs> Reels videosu çekeceğim. Hadi seni bekliyorum. Güzel mi? Acıktım, ne yapayım? Hmm. Çok güzel. Çok güzel değil mi? Şimdi şöyle karavandan oraya doğru gidelim, tamam mı?
Hı hı.
Bizim hayalimizi gerçekleştirenlerin yanına gidelim. Biz de ileride yaparız. Hatıra da. Karabatak vardı temin burada.
Hmm.
Once bir karabatak değil mi? Siyah. Böyle küçük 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 küçük.
Kurbağadır belki.
Hayır, uzun boyluydu.
Timsahtır ya da.
Yuh! Zaten benim var ya korkum var. Eskiden böyle küçük filmlerine ve macera filmlerine böyle denizin kenarına gidiyorlar. Sonra kocaman bir canavar çıkıyor. Böyle bir anda çıkıyor. Pişu kapıyor, pişu geriye tekrar geliyor ya. Ay korktum. <laughs> O yüzden çok böyle kenarlarda durmaktan hep korkmuşumdur. Küçüklük travması. Hadi gidelim. Hadi gidelim. Burası gölün diğer tarafındaki kamp alanı. Buraya gelip çadır kurup da veya karavanlarınızla kalabilirsiniz. Çok hoşumuza gitti. Bu da kiralık bir karavan galiba. <laughs> Çok güzel. Size burayı bol bol göstereyim dedim bugün. <laughs> Şimdi diğer tarafa doğru yürüyeceğiz. Siz sever misiniz böyle yerleri? Biz doğayla iç içe olmayı çok seviyoruz. Böyle bir gün ileride bir karavanımız olursa herhalde hiç çıkmayız artık onun içinden. Zaten böyle bir ev alma gibi bir planımız da yok açıkçası. Ev alacağımız yere güzel bir karavanımız olsun. Orası bizim evimiz olsun diyoruz ama bakalım. İnşallah. Saçlar gitti tabii. O patatesler toplanmış. Çuval çuval patates. Ödemiş patatesi, değil mi?
Evet.
Oh mis gibi.
Taze patates.
Taze hem de bak bir şey küçücük hem de, gördün mü?
Bak şurada ya.
Toplanıyor patatesler. Ödemiş patatesi meşhurdur. <laughs>
Aslında küçük olsa alalım biz de.
Burada pazar var. Pazarını gezelim biraz. Ödemiş pazarı çok severim. En sevdiğim pazarlardan biri. Her şey var. Ha baksana kurutulmuş elma değil mi bu? Hmm.
Kestane. Oo, gözlemeler.
Gözleme yiyelim mi?
Yok ya, köfte yeriz. Erişte, taze tarhana, ceviz. Ceviz gelecek Karadeniz'den ya. Yoksa alırdık birazcık. Yazmalar. Ödemiş'tir pazarı hep çok severim. Patates mi? Şu karışık demiş şu.
Bu mu?
Evet.
Bu karışık bitki çayı.
Ha, aynen.
Zencefil, zerdeçal, havlucan, tarçın, her şey var içinde.
İçinde her şey var değil mi?
Evet.
Evet, otlu peynirli.
Yine acıktı ya. Köfte yiyecektik sözde. Nasıl yiyeceğiz köfteyi?
Yeriz ya. Sen bunu yolluk bu.
Ne yolu bu ya? Burada doyarım ben. Daha yiyemem ki bir şey.
Sen bir parça.
Otlu peynirli gözleme yiyoruz pazarda. Hmm. Hmm. Ne güzel. Kara üzüm pekmezi var bak.
Ne kadar tavuk?
Kilo otuz beş lira.
Şu?
Bu yedi yüz gram otuz lira.
Sen.
Kestane balık. Saf doğal saf. Hiçbir katkı yok. Oo, rakım kaç acaba burada? Ay çok güzel.
Erkek treni var.
Evet. Şimdi biz çıktık da Kaan'da şöyle bir şey var. Ay aşkım, millet nereden geliyor bak. Kesin bir şeyler var orada, biz de oraya gidelim. Millet nereye, biz oraya. <laughs> Aa, Bozdağ Şelale Restoran varmış. Şimdi e, normalde aşağı tarafa doğru gitmemiz gerekirken biz yukarıya Bozdağ'a doğru çıkmaya başladık. Gidiyoruz bakalım, serbest. Gidiyoruz bakalım şimdi Bozdağ'a Bozdağ'a doğru gidiyoruz, evet aynen.
Daha serbest mi?
Anam gidiyoruz bakalım hadi. <laughs> Bozdağ hep küçükken aslında babam bizi götürüyormuş, hep gidiyormuşuz ama ben hiç hatırlamıyorum tabii, hani Spil, Bozdağ hep çıkıyormuşuz kış döneminde ama biz hatırlamıyorum yani, çok küçük olduğumuz için saçlarım uçmuş.
Kayak takımları alsaydın.
Şimdi oraya doğru gidiyoruz bakalım.
Renkler çok güzel.
Renkleri çok güzel, evet. Size de oluyor mu mesela böyle bu tarz böyle güzel yolları yolları görünce hep böyle aklıma şey geliyor ki benim gelinliğimin kuyruğu bayağı uzundu. Ve gelinliğimi giyip böyle bu yollarda böyle yürümek istiyorum. Yapsak ya bir gün ya.
E al gel, al gelin diyeyim.
Fotoğraf çekimi. Böyle bakın ya, bakın şimdi size de olmuyor mu? Mesela şu yolun tam böyle ortasına böyle gelinliğimle yürüsem. Şöyle tam sonbahar konsepti yapsak.
Dış çekim yapalım işte. Biz düğünden sonra dış çekim yaptırdık.
Yapalım, ben size çekerim.
Düğün, düğün günü yaptırdık hatta onu. Dış çekim yaptırdık ve e, dış çekim fotoğraflarımızı hala almadık. altı yıldır evliyiz. Fotoğraflarımızı çeken adam öldü mü kaldı mı ondan bile haberimiz yok.
Ama ben size çekerim yeniden.
Aşkına bak. Biz öyle diyordu fotoğraf çekerken. Aşkına bak, aşkına bak. Biz o gün heyecanlıyız, stresliyiz. Adam bize diyor ki abi aşkına bak. Neyse, laf lafı açarken Bozdağ yollarında inşallah kaybolmayız.
Aç susuz gidiyoruz.
Aç susuz gidiyoruz. Köfte yiyecektik ama ben tıkandım bu arada. Doydum yani, ben şu an bir şey yiyemem daha. Köfte yiyecektik ama gittik gözleme yedi ya pazarda.
Ya yarım, yarım gözleme yedirttirdin bana.
Bizim oradaki pazarlarda var gözleme. Gözlemeyi sanki hiç yemedi. Korkmuş çocuğun iştahı.
Ama o karışık otlu güzeldi.
Otu güzeldi ama değil mi? Çok güzeldi.
Keşke iki tane daha yeseydim.
Küçük yerlerde, küçük yerlerin her zaman her şey çok güzel oluyor. Biz Fatsa Karadeniz'de de öyle. Pazara gitmeyi çok severim böyle. Her gittiğim yerin pazarına gitmeyi çok seviyorum ben böyle. Eskiden çok hoşlanmazdım ama annemden kalan bir özellik galiba. Bu annem de çok sever. Pazarlara böyle özellikle küçük yerlerin pazarlarına gidince hem her şey çok daha güzel, organik, daha doğal.
Kaynana da çok sever pazarları.
Direkt böyle şey, ay, aynen kayınvalidem de çok seviyor bak. Kayınvalide toprağını çekermiş. <laughs> Gidiyoruz bakalım. Bozdağ'a çık çıkmayız herhalde. Ha, çıkar mıyız? Çıkmayız ya. Bozdağ'a nasıl çıkacağız bu arabayla?
Niye sanki kar var? Çıkıyor işte.
Vallahi iyi. Bastık geldik ama tabii Bozdağ kayak merkezi kapalı. Ama biz şimdi hani zaten mevsim değil ama şey olarak da kapalı yani şu anda.
Zaten kar yok, mevsimi değil.
Yolu bu şekilde gidiyoruz. Ben de hiç gitmedim. Küçükken hep gidiyormuşuz ama hiç bilmiyorum. Sanırım şu karşıda bir tane otel var. Galiba orası. Bir gidip bakalım. Otel şurası. Bayağı büyük. Şuradan zirveye doğru çıkıyorlar ama şey şu an kapalı tabii. Şöyle göstereyim size. Mis gibi. Tabii şimdi kışın kar mevsimi zamanı. Buraları her yer bembeyaz olduğunu hayal edin ya. Of. Hemen kar mevsimi gelsin gelelim bence buraya. Çok beğendim. Çok güzelmiş. Lütfen kar hemen yağabilir misin?
Biz eve geldik. Vallahi. Ay o ne ya? Korktum bir. <laughs> Ya çok güzel bir gün geçirdik. Çok güzel bir pazar günü benim için. Hem böyle hava başladı hafiften çileştirmeye, yağmaya başladı. Sonbahar, yapraklar, ortam çok güzeldi, çok şahaneydi. Hem dinlendik hem biraz yürüyüş yaptık, temiz hava aldık. Çok keyifliydi benim için bugün. Sizi de yanımda getirdim. Umarım beğenmişsinizdir. İzmir Ödemiş Tire taraflarına yolunuz eğer düşerse arkadaşlar mutlaka Ödemiş'te Gölcük Gölü'ne mutlaka uğrayın. Her sezon, her mevsim çok keyifli bir yer ama bu sonbahar zamanı böyle başka bir güzel. Ben çok keyif alıyorum oradan. Öyle e, en son pazarda bir gözleme yemiştik Kaan'la. Hani midemizi bastırsın diye ama baktık ki sonra acıkmıyor, acıkmıyorduk yani hiçbir şekilde. Köfte yiyecektik aslında. Ama acıkmayınca dedik eve doğru bir gidelim bakalım, biz bir kendimizi bir gözleyelim. Acıkırsak ona göre bir yolda dururuz dedik ama e, eve yaklaşmaya yakın böyle midemiz hafiften kazınmaya başladı ki son anda aklımıza geldi. Dedik ki evde yemek var. Biz tabii alışkın değiliz evde yemeğimiz <laughs> olması düzenli olarak. Dünden yemek yapmıştık. Şöyle göstereyim size hemen. Bakın pilavımız var dünden kalan. Ve sucuklu kuru fasulyemiz. Dün yapmıştık. Bir de e, bunun yanında da bir de üzüm hoşafı var. Dün üzüm, kuru üzümler vardı evde. Onlardan hoşaf yapmıştık. Bayağı becerikliydik yani dün. Şimdi dedik bu kalan yemekleri hem bitirelim hem de hani dedik tam böyle midemize göre olacak. Ee, öyle yaparız. Yemek soframızı hazırlayacağız şimdi. Saat on bir buçukta annemden uçağı var. Demet'le ikisi Karadeniz'e gitmişler. Fatsa'dalardı birkaç gündür. Onlar bugün gelecekler. Saat bir gibi uçakları inmiş olur. Gece bir gibi onları almaya gideceğiz Kaan'la. O saate kadar da işte yemek sonrası duş, pazar bakımları, bir çay, kahve, dinlenme derken günü kapatmış oluruz. Bu videoda burada kapatayım. Bugünü böyle bir günü beraber geçirmek istedim. Sizinle de paylaşmak istedim. Gezdiğim, gördüğüm, baktığım her yeri. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım hoşunuza gitmiştir. Ee, kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Bana desteklerinizi e, sağlarsanız da çok sevinirim. Yorumlarınızı, düşüncelerinizi de videonun altına paylaşırsanız da yine çok mutlu olurum. Ee, öyle. Diğer vloglarda, videolarımda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.